Bugün Mustafa Ayaz Müzesi'ndeyiz. Dünya çapında sayıları binlerle ifade edilen fuar organizasyonuna öncülük eden e, spor, sanat, turizm ve birçok alanda e, fuar çalışmalarına çok önemli çalışmalara imza atan Bilgin Aygül ile birlikteyiz. E, merhabalar Sayın Aygül.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, Art Ankara sanatın nabzını başkentte hissettiren, sizin öncülüğünüzde gerçekleşen Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı Art Ankara'yı geride bıraktık ve bu sene onuncu yılıydı Art Ankara'nın. Nasıl bu sene fuar?
Ee, bu sene her sene bir üstüne koyarak ilerliyoruz. Ee, Ankaralılar sahip çıktı. Komşu ve çevre ülkelerden sahip çıkan onlarca sanatçımız oldu. Türkiye'nin seksen bir ilinden katılımcı ve ziyaretçimiz vardı. Bu sene gerçekten bir önceki seneden de çok daha iyiydi. yetmiş yedi bin kişiyi ağırladık ki bunların yaklaşık on bini e, aşkın e, ziyaretçi Ankara dışından geldi. E, bunlar tabii bizim için önemli rakamlar. yetmiş yedi bin kişiyi bir sanat fuarında ağırlamak kolay bir iş değil. otuz yedi farklı ilimizden Güzel Sanatlar Lisesi, Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri otobüslerle, fuarı, trenlerle fuarı ziyarete geldiler. Fuarımızda bu sene yüz elli iki katılımcının çatısı altında bin altı yüzün üzerinde sanatçımız vardı. Mekansal olarak da bu sene bir önceki seneye göre genişledik. Artık e, kullanabileceğimiz Ato Kongrezyum'da da alan kalmadı. Ama on sekiz bin metrekarelik alanda Art Ankara onuncu kez yaşama geçti.
Evet. Sanatın yeri, yurdu olmasın, belli bir merkeze toplanmasın ya da bu merkezler bir yere kaymasın, her yerde sanat olsun <laughs> ütopyasından hareketle e, sizin çalışmalarınızı çok heyecan verici buluyorum. Pek çok bölgede de galiba böyle değil mi? Farklı bölgelerde de sanatla ilgili işler, projeler.
Yapmaya çalışıyoruz. Özellikle Güzel Sanatlar Liselerinden, Güzel Sanatlar Fakültelerinden yetişen e, öğrencilerin çok büyük kısmı başka işlerde çalışıyorlar, başka mesleklere kayıyorlar. Onların o heyecanını e, devam ettirebilmek için Fresh Ankara diye bir proje e, kurguladık. İki yıldır Kültür Bakanlığımızla birlikte e, yaşama geçiyoruz. İlk yıl ilk Meclis İlkokulu'nda Kültür Yolu Festivali çerçevesi içinde. İkinci sene yani iki bin yirmi üçte Eylül ayında, Ekim ayında şeyde A K M'yi tekrar açarak, orayı temizleyerek, orada standları kurarak gerçekleştirdik. on yedi yirmi yedi yaş arasındaki İlk yıl yüz öğrencinin üçer eserini sergiledik. seksen bir ilden araştırma yapıp öğrencileri davet ediyoruz yarışmaya. Seçilen yüz öğrencinin üçer eserini sergiliyoruz. Küratörümüz Kıymet Giray bu projenin finansmanına Kültür Bakanlığı'nda ciddi bir katkısı var. Bunu bu senede tekrar Kültür Yolu Festivali'nde gerçekleştireceğiz. Araştırmalarımıza, çalışmalarımıza başladık. Ben çok uzun süredir, kırk üç yıldır fuarcılık sektöründe çalışıyorum. Dünyada el sanatları kültürel değerin yanı sıra fonksiyonel olarak da o ülkelerin turizm girdilerinin içinde önemli bir kalem. Bugün bir İngiltere'ye, bir Fransa'ya baktığınız zaman, bir Almanya'ya baktığınız zaman yüz milyar euro geliri varsa bunun yüzde beş ila yedisi fonksiyonel, kültürel objelerden oluşuyor.
Hı hı.
Hem gidenler için aynı şey söz konusu, hem o ülkelere gelenler için aynı şey söz konusu. Ee, yani bizim de kırk milyar dolara yaklaşan turizm gelirlerimizin yüzde beşi yedisi olsa çok ciddi bir artı olur. Hem istihdama hem kültürel değerlerimizin tekrar canlanmasına, farklı tasarımlarla farklı projelerin yaşama geçmesine sebep olur. Ama maalesef bu konuda bir halımız vardı. Halımız da elimizden gitti. Maliyetlerimiz artık eskisi gibi değil. Çin'de Hereke diye bir yere işaret almışlar, coğrafi işaret. Hereke halıları bile oradan geliyor. İran ve Asya ülkelerinden gelen ucuz halılara dayanamadı bizim sektörümüz. Ama o Türk motiflerini, Anadolu motiflerini korumak çok değerli. Kültürümüz açısından da, gelecek kuşaklara aktarmak açısından da. Bu bağlamda doksan beş yılında başladığımız Arts and Crafts diye bir projemiz vardı. Zaten sanat fuarlarımız da Arts and Crafts'ın içinde doğdu. Çünkü A K M'de yapıyorduk. A K M'nin dış alanı, yani galeri alanı el sanatlarındaki otuz iki ülkenin katıldığı el sanatları fuarlarıydı. on beş yirmi sene onları devam ettirdik. Ama içinde de Art Forum diye bir fuar doğup bağımsızlaştı. altı yedi senede e, o fuarımız Art Forum olarak A K M'de yaşama geçti. Kongrezum, Ato Kongrezum yapılınca da Art Ankara adı altında bağımsız olarak iki bin on beşten beri on yıldır aralıksız olarak bu fuarımızı Art Ankara'yı gerçekleştiriyoruz. Gerçekten e, ülkemizde el sanatları çok konuşuluyor ama maalesef e, bir siyasi malzeme olarak kullanılıyor. Özellikle belediyelerimizin e, bu işe çok ilgileri yok. Yalnız kadının oyunu almak için ona e, satamayacağı, çünkü eğer kadın ekonomik olarak özgür olmak istiyorsa değerinin karşılığını almalı. Özgürleşmeli o emeği. Yoksa örgüyle e, işte şu an piyasada üretilen belediyelerin veyahut da belirli yerlerin aldığı ama bir yere yaramayan el sanatlarıyla bir yere varmak mümkün değil. Bu açıdan e, yirmi yıla yakın Arts and Crafts'ı devam ettirdik. Şimdi e, Atis Fuarcılık olarak İstanbul'da bu sene beşincisini yapacağımız, o da aralıksız olarak sürüyor. Craft İstanbul diye bir fuarımız var. Orada da dokuz on ülkemiz var dışarıdan gelen.
Tasarım yapan üniversiteler katılıyor, olgunlaşma enstitülerimiz katılıyor, yerel yönetimlerimiz katılıyor.
Hı.
Onlar da görüp daha iyisi nasıl olur, daha nasıl farklı tasarımlarla, mesela bir şile bezini iyi bir tasarımcı, e, popüler bir tasarımcı çok farklı yerlere e, getirebilir veya işte kazaz sanatını tasarımlarla çok farklı yerlerde e, işleyip yalnız e, kolye, bilezik, e, küpe, e, yüzük olarak değil çok farklı yerlerde de kullanabilirler. Dolayısıyla tasarım yapan üniversitelerin ki her sene on iki on üç üniversitemiz geliyor tasarım bölümleriyle, olgunlaşma enstitülerimiz, yerel yönetimlerimiz, el sanatları konusunda iddialı olan e, bugünden geleceğe el sanatlarımızı taşımak isteyen vakıflar, e, onlar da fuarımızda yer alıyor. O da iki altı Ekim'de iki bin yirmi dörtte beşincisi olarak İstanbul'da Yenikapı'da e, açılacak.
Çok konuşulan seçimleri de yeni geride bıraktık. Daha <laughs> sıcağı sıcağına. Hemen öncesinde Art Ankara vardı. Siyaseten de sanata e, ilgi, destek, bizim ülkemizdeki kaynakları, sanatçıları, eserleri ya da yapılabilecekleri düşününce çok az değil mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Maalesef e, kurumsallaşamadı. E, partilerin sanat, kültür politikaları çok cılız, yalnız oy üzerine kurgulanıyor. Ama e, belirli illerimizde belediye başkanlarının tavırlarından da kaynaklanan, onların değerlerinden de kaynaklanan çok güzel şeyler e, yaşama geçmeye başladı. Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, farklı illerde olsun. Bunları büyük, yani siyasi bir e, şey göstermeksizin, söylemeksizin e, söylemek istiyorum. E, çok güzel projeler yaşama geçmeye başladı.
Hı hı.
E, bundan tabii bir bu ülkenin vatandaşı olarak gurur duyuyoruz. E, çünkü Made in Germany dediğimiz zaman arkasında bir sanatın, o Bauhaus ekolünün gücü var.
Hı.
İnovatif düşünce, yani e, sanat dediğimiz, sanat eseri dediğimiz yaratıcı düşünceyi içinde taşıyan, estetik kaygıları olan sanatçının farklı malzemelerle kendini ifade biçimidir. Dolayısıyla bu yalnız çağdaş sanatlarda değil, yaşamın tüm boyutunda da e, işlenebilecek e, bir değer. Yani elektronik sanayide, savunma sanayi bile sanattan etkileniyor bütün dünyada.
Hı hı.
Ama biz bunları maalesef e, yeterince değerlendiremiyoruz. Bugün sanatsal örgütlerde, sanatla iç içe olan örgütler de maalesef e, güçlerinin çok dışındalar. Yani olması gerekenin çok dışındalar. E, örnek olarak e, Avrupa'yı demek istemiyorum ama güçlü ülkelerde, Hindistan'da da, Rusya'da da, Çin'de de, Avrupa'nın tüm ülkelerinde e, art council'lar var. Sanatçıların çatısı altında birleştiği ama kanun koyucuyu yönlendiren Sanat siyasasının da oluşmasını sağlayan e, yapılar var. Bizde maalesef böyle bir şey yok. Bizde bir sanatçı ya teske e, şey olarak bağlı oluyor veya ticaret odasına, galeriler de aynı şekilde, müzeler de aynı şekilde. Yani şu içinde bulunduğumuz müzenin herhangi bir A V M'nin verdiği elektrik parasından farkı yok maalesef. Bunlar farklılaşmalı. Craft Council var mesela Avrupa'da birçok ülkede hem Art Council var hem Craft Council var. Hem el sanatçılarının birlikteliğini sağlayan e, yapılanmalar var. Kamusal, yani T O B gibi, ticaret odası gibi. E, bizde bunlar maalesef eksik. Meslek tanımı konusunda da e, çok ciddi sıkıntılarımız var.
Evet. E, yani aslında şöyle düşünüyorum ben tabii, sanatın e, bir noktada değerinin anlaşılamaması sanatın değerinden düşüren bir şey değil. E, sanatın gücünü azaltan bir şey değil. E, ama bunu böyle göremeyen insanların ya da zihniyetin gücünü çok eksiltiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir yerde sanat, şimdi dünyada yaşanan sıkıntılar, işte e, salgınlar, savaşlar, e, zorluklar düşünülünce lüks gibi e, algılanıyor, öyle bir yerden görülüyor ama aslında müthiş bir güç, ifade için güç, yaşamın devamlılığı için güç, iyileşmek için güç. Keza siz çok zor dönemlerde, ülkenin içinden geçtiği çok zor dönemlerde de e, artankara projesini sürdürdünüz. Ondan da biraz söz eder misiniz? Yani e, deprem, e, büyük bir deprem atlattı ülkemiz. Keza pandemi döneminde öyle. E, projeniz devam etti. Neydi motivasyonu? Sanatla direnmek gibi bir şey mi?
E, sanat iyileştirir mottosuyla e, yola çıktık. Esasında bizim ülkemizde doğal afetler, krizler, savaşlar, sıkıntılar komşu ve çevre ülkelerde eksik olmuyor. Ama fuar dediğiniz zaman fuar belirli zaman dilimlerinde, belirli sürelerde, belirli mekanlarda yapılması gereken ve periyodunda değişmemesi gereken e, organizmalardır. Çünkü fuarlar doğarlar, büyürler, ölürler. Onu yaşatmak için her sene üstüne koymak zorundasınız. Aksi takdirde e, yaşamaz. Ve çok disiplin gerektiren bir iştir. Yani bu sene yapmayayım, bir dahaki sene yapayım, bu ay yapmayayım, diğer ay yapayım, böyle bir şey olmaz. Zaten Almanların bu sektörün e, amiral gemisi olması, Alman fuarcılık sektörünün, onların disiplinlerinden kaynaklanıyor. Bizde maalesef böyle bir e, disiplin henüz oluşamadı. Evet, <clears throat> mevzuat iyileşme yolunda ama çok eksik var. E, biz geçen sene çok sevdiğimiz bir sanatçı abimiz, Türkiye'nin önde gelen duayenlerinden bir tanesi, deprem sonrası Bilgin bu fuarı yapmayalım. Deprem oldu, içimiz yanıyor. Dedim hocam içimiz yanıyor doğru ama bir ay var fuara.
E, yarın ne olacağı da belli değil. Biz depremlerle yaşıyoruz. Maalesef çok büyük bir acı ama bu acıyla biz Hatay'a o on bir ile ne katkı sağlayabiliriz ona bakalım. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok ki. Yani orada eğlenmiyoruz ama bu da yapılması gereken bir e, faaliyet. Hatta şöyle bir arkadaşlarla, galerilerle, sanatçılarla daha sonra bir e, düşünce oluştu. Onun için de iki kez Hatay'a gittik. E, yapmak istiyoruz. Dedik ki Hatay'dan gelen on bir deprem e, yaşamış on bir ildeki sanatçılarımızı ağırlayalım. Hem eserlerini sergileyelim, hem onları Ankara'da ağırlayalım. Ve ondan sonra da Hatay Modern gibi bir eseri hepimiz birlikte yaşama geçirelim. Yerel yönetimlerle, hükümetimizle, ama orada öyle bir şey yapalım. Çünkü gerçekten Hatay e, çok eski bir kent, çok farklı uygarlıkların, çok farklı dinlerin <clears throat> yaşama geçtiği bir kent. Bir ortaçağ demokrasisini yaşatıyorlar ve gerçekten oradaki insanların birbirine olan saygısı çok farklıydı. Ben de üç dört kez gittim. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle, çok farklı ritüelleri yaşayan şeylerle, topluluklarla farklı bir kentti. Ve onun için iki kez gittik ama henüz erken, ama öyle bir Art Ankara ve Art Kontakt ailesi olarak düşüncemiz var. En kısa zamanda bunu yaşama geçirmek istiyoruz.
Evet. Ee, sanat organizasyonları, bir de çok büyük uluslararası fuarlar ve organizasyonlarla uğraşıyorsunuz. Eminim birçok zorlukla karşılaşıyorsunuz. E, bu zorluklara gelirsek nelerin olması, değişmesi e, sürecinize yardımcı olur?
Tabii her bölgenin, her ülkenin, her fuarın kendine has bir dokusu var, zorlukları var. Mesela Ankara'da maalesef e, hala bir fuar alanı yok. Mesela bin dokuz yüz otuz üçte <clears throat> e, Mimar Şevki Balmumcu'nun e, mimari projesini kazandığı sergi evi yapılmış otuz dörtte. İlk şimdiki opera binası. O binada ilk açılan sergi yerli malları sergisi, Ankara Sanayi Sergisi. Düşünebiliyor musunuz? Daha sonra sanat sergileri de açılmış ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk boş zamanlarında oraya gider, oradan resim alır. İşte milli piyangosuna, bankacısına, e, bakanlıktaki şeylere, kitlere telefon açtırır. Buradan gelip eser alın, bu çocukları destekleyin diye. Ki o banka koleksiyonlarının, kurum bakanlık koleksiyonlarında çıktığı yer o sergi evidir. Ama kırk altıda kapatılmış, daha sonra opera binası olmuş ve o tarihten beri Ankara'da maalesef bir şey, e, sergi alanı yok. Sanat sergilerinin yapılabileceği çok, çok güzel bir e, alan var. Hep konuşuyoruz. Atatürk Kültür Merkezi. Ama orayı başka amaçlı kullanmak için çok kötü olduğunu söylüyorlar. Bence Türkiye'de değil Avrupa'da da öyle güzel bir sanat sergilerinin yapılabileceği, galerinin olduğu başka bir yer yok.
Hı hı.
Muhteşem bir bina ama tabii bakımsız, e, beton şeyler, e, mermerler kırık diye elli tane laf söyleniyor. Orası ışık açısından, galerileri açısından, alttaki atölyeleri, e, dinleti salonları, e, konferans salonu açısından Ankara'da değil gerçekten Avrupa'da da eşine az rastlanan bir e, yapı, etrafıyla da bütünleşebilecek bir yapı ama maalesef öyle duruyor, kapalı vaziyette.
Sizin bu yola evrilişiniz ya da sanatla birlikteliğiniz, bu sevginiz nereden, nasıl başladı?
Ben bir ressam annenin çocuğuyum. Ama Mülkiye'de okuyorken de hep sanat eserlerine ilgi duyardım. En ufak bir becerim yok, yalnız toplayıcıyım. Bizim kuşağımız yetmiş sekiz kuşağı toplumsal mutluluğu bireysel mutluluğun önünde tutan bir kuşaktı. Dolayısıyla hep toplumsal olaylarda kendimizi mutlu etmeye çalıştık. Bu da toplumda eksik gördüğümüz, olması gereken, diğer ülkelere bakınca da çok büyük boşluğunu hissettiğimiz etkinliklerdi. Onun için sanat fuarlarına, sanat etkinliklerine daha farklı baktık. Yıllar önce Ankara Kalesi'nde de üç festival yaşama geçirdik. Onlar da sanat dolu festivallerdi. Maalesef bugün Ankara'mızda bir sanat kültür aksı yok. Oysa Ankara Kalesi çok değerli bir yer. Bütün dünyada eski kentler kentin kültür, sanat, eğlence merkezleridir. Daha önce yanılmıyorsam Muzaffer Atılgan döneminde o bütün binaların röleveleri çıkartıldı. O rölevelere fonksiyonlar kazandırılarak restore edilip Ankara'nın kentin en önemli kültür, sanat, eğlence aksı olacaktı. Çünkü para kazanmazsa kimse o restorasyonlara girmez. E, yerel yönetimlerin de Türkiye'nin çok e, sıkıntıları var ekonomik olarak. Böyle bir şeyi e, yapması kolay değil. Ama Ankara Kalesi'nde işte e, bir Koç Müzesi, Erimtan Müzesi çok değerli. Açılan Kelime Müzesi'nden e, diğer müzelere kadar e, Ankara'da farklı sinerjiler yaratmaya başladılar. Umarım Ankara Kalesi de bu önümüzdeki dönemlerde kültür sanat aksı olabilir. Eski çalışmalar tekrar gündeme getirilebilir ve orada kültür, sanat, eğlence olarak Ankara'nın en önemli merkezi olur.
Bugün bu sohbetimizi müthiş bir yerde gerçekleştiriyoruz. Mustafa Ayaz Müzesi. Ee, burada emeğiniz çok ve e, bildiğim kadarıyla da hala mütevelli heyeti, değil mi?
Evet.
Evet. Sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, Mustafa Ayaz Müzesi ve Vakfı'nın kurucusu, mütevelli heyeti üyesiyim ama benim emeğim burada çok az. Bütün emek Mustafa Ayaz'ın. Mustafa Ayaz çok saydığım, sevdiğim ve bu toplumun öncülerinden bir tanesi.
Kendisi bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu. Çok geç okula başlamış ama e, buralara gelmiş. Bu müzenin arsanın alınması, binanın yapılması, eserlerin yerleştirilmesi, her şeyle çok titiz bir şekilde uğraştı. Bu güzel eseri Ankara'ya kazandırdı. Artık Ankara'nın ona borcu var. O hep benim Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e borcumu ödemek istiyorum deyip bu müzeyi e, yaşama geçirdi. Bütün hayali de buranın arsasını, binayı vakfa devretmek için ciddi bir e, para istiyordular. Harç, vergi, resim harç olarak kamuya yararlı statüsü almak istedi. Maalesef alamadı. Bir kiraz derneğine, kiraz festivali yapan derneğe kamuya yararlı statü veriliyorken buraya alamadık biz. Ama bütün hayalde o parayı yandaki araziye verip orayı da klasik müzik hol yapmak istiyordu. Ben bu düşünceyi çok değerli buluyorum. Yani zenginlerin, holdinglerin, şirketlerin müze yapması, vakıf kurması, eser alması, vergi vereceğine o tür faaliyetleri yapıyor. Ama Mustafa Ayaz emeğiyle binlerce resim satarak biriktirdiği paralarla bu müzeyi yaşama geçirdi. Ve bu müze onun değil artık, bu müze Ankara'nın, Ankara halkının. E, bunu bizlerin de sizlerden de özellikle rica ediyorum, duyurmamız lazım. Buradaki etkinlikleri yoğunlaştırıp artırmamız lazım. O güzel insanın Ankara'ya hediye ettiği, ülkemize hediye, hediye ettiği, insanlığa hediye ettiği e, bu e, müzeyi bizlerin artık desteklemesi lazım. E, onun için siz de bir gezer ve e, şey yaparsanız, tanıtırsanız çok mutlu oluruz.
Evet, memnuniyetle biz de bu büyük sanatçımızın Mustafa Ayaz'ın ne yapsak hakkını ödeyemeyiz ama bir nebze de olsa borcumuzu ödeyebiliriz umarım onu.
Vallahi çok mutlu oluruz. Bu sene müzemizin on beşinci yılı Dışişleri Bakanlığımızın arkasında ama gezen sayısı maalesef çok az. Ee, okulların da e, burada en azından sanat okullarını gelip görmesi lazım.
Hı hı.
Buradan aşağıda atölyelerimiz var. Ee, yukarıda e, sergi alanlarımız, içinde bulunduğumuz e, kat, galeri katı. Orada da periyodik olarak sergiler e, yapılabilir. Eylem Hanım da e, müze e, müdüremiz, arkadaşımız da size detaylı bilgi verebilir.
Evet, o zaman Eylem Hanım'ın rehberliğinde biz müzeyi gezmeye başlayalım.
Mustafa Ayaz Müzesi'nin sanat tarihçisi Eylem Hanım. Eylem Hanım, sizden dinleyebilir miyiz müzeyi?
Öncelikle Mustafa Ayaz Müzesi'ne hoş geldiniz. Mustafa Ayaz Müzesi, ressam Mustafa Ayaz'ın otuz yıllık hayallerinin bir sonucu. Mustafa Ayaz hem akademisyen hem de bir işçi gibi atölyesinde durmadan resim yapan bir şahıs. bin dokuz yüz seksen yılında günlüğüne not düşüyor Mustafa Ayaz. Ben bir müze kuracağım diye. Ve bu günlüğündeki not Yeni Mahalle Şentepe'deki gecekondusunda düşülüyor. Bu çok önemli çünkü hep der ki gecekondudan çağdaş bir müzeye hayallerim gerçek oldu. Kimseden destek almadan kuruyor bu müzeyi Mustafa Ayaz. Hala da öyle, onun emekleriyle devam ediyor. Yedi kattan oluşmakta. Ankara Balgat'ta, Bilgin Bey'in de bahsettiği gibi dış işlerine çok yakın bir mesafedeyiz. dört yüz yetmiş dört adet eserini bu müzeye bağışladı. Vakıf olarak faaliyete geçti müzemiz iki bin dokuz yılında. Tabii vakıf olması için de bu eserleri bağışlaması gerekiyordu. Çok büyük eserler var koleksiyonun içerisinde. Mustafa Ayaz'ın bin dokuz yüz altmışlı yıllarından günümüze kadar bir retrospektif gibi aslında. Üç kattan oluşuyor. Bu eserleri şimdi gezeceğiz. Mustafa Ayaz'ın ilk dönemi daha soyut çalışmalardan oluşuyor. Sonra kendine has tezatlıklar, hep şöyle söyler, benim kafamın içinde iki kişi var sanki ve bu tezatlıkları aslında tuvale aktardım der. Desenlerinde de, renklerinde de bunu yoğunlukla görüyoruz. Müzemiz aslında sanatseverlerin ilgileriyle devam etmeli. Çünkü Bilgin Bey'in de bahsettiği gibi çok az ziyaretçi sayısıyla devam ediyor. Müzemizde çocuk sanat atölyeleri var, onlara ilgi yoğun. Ama sanat galerilerimiz ve koleksiyonumuz çok az görülüyor. Bunda bizim de eksikliklerimiz olabilir. Bu şekilde.
Evet, ben zaman zaman sosyal medyada görüyorum yerlere yatmış küçük çocukların burada resimler yaptığını.
Evet.
Buraya daha çok ziyaretçi bekliyoruz biz de.
Evet. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.